Hepinize yeniden merhaba. Bugün herkesin kolayca yapabileceği enfes lezzetli bir brokoli çorbası var. Brokoliyi ben de önceden çok sevmezdim ama bu çorbayla gerçekten alıştım. Müthiş lezzetli oluyor. Hadi malzemeleri sayalım. 400 gram kadar brokolim, bir küçük patatesim, bir orta boy soğanım, bir havucum, 2 diş sarımsağım var. Meyhanesi için 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1 yemek kaşığı un var ve tereyağı yanmasın diye çok az zeytinyağı kullanacağım. Karabuğdayım var, onu da en son içine haşlanmış bir şekilde bırakacağım. Arada ağzıma tahıl gelsin diye. Zorunlu değil. Bu çorbanın için tamamen benim dokunuşum. Ve eğer rengini biraz daha açmak istersem ve biraz daha kıvam katmak istersem de kremam var. Kullanıp kullanmayacağım daha kestiremiyorum. Baharat olarak da sadece tuz, karabiber ve zencefil kullanıyorum. Her şeyden önce kara buğdayıma sıcak su ilave ediyorum. Biz çorbayı yapana kadar bu da burada şişsin. Soğanlar biraz pembeleşene kadar kavuruyorum. Hemen ardından patateslerimi ve havuçlarımı ve sarımsağımı ekliyorum. Bunlar da birazcık yumuşayana kadar kavuruyorum. Şimdi sıra geldi meyhanesini hazırlamaya. Bir tencerede tereyağımı eritiyorum. Eridikten sonra unumu ekleyeceğim içerisine ve unun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Tereyağı ve unum iyice kavrulduktan sonra içine ayırdığım sebzelerin suyunu ekliyorum. Ve bir bardak kadar da normal su ilave ediyorum. Hemen ardından sebzelerimi de ekliyorum.
Bu aşamada isterseniz süt de ekleyebilirsiniz ama evde süt kalmadığı için ben ekleyemiyorum şimdi. Bütün sebzeleri blenderdan geçirmeye başlıyorum. Blenderdan geçirdim ve kıvamı şu an böyle. Hiç kremaya ihtiyaç duymuyorum. Şimdi bu aşamada tuzunu, karabiberini ekliyorum. Çorbamız kaynadıktan sonra içine karabuğday ilave ediyorum. Dediğim gibi bu tamamen opsiyonel. Eklemek zorunda değilsiniz. Çorbamız oldu. Ama ben son dokunuş dediğim gibi tanecikli bir şeyler içmeyi sevdiğim için birazcık brokoli ayırmıştım kendime. Onları küçük küçük doğradım. Bunları da içine şimdi ilave ediyorum. Şu kalanlar da süsleme için kalsın. <laughs> Ve çorbamız hazır. Mis gibi kokuyor. Kıvamıyla, her şeyiyle mükemmel bir çorba oldu. Çok besleyici. Çocuklarınıza, brokoliyi sevmeyenlere brokoliyi sevdirecek çorba bu. Afiyet olsun herkese.